Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bugünkü videomun konusu var ya muhteşem gerçekten. Yani neden? Çünkü şişe camdan bahsedeceğiz. Yani siz gerçekten yatırım yapmak istiyor musunuz? Yani borsada iyi bir hisse, ucuz bir hisse, işte geleceği olan bir hisse, ithalatı, ihracatı olan bir hisse, Ar-Ge'si olan bir hisse, arkadaşlar borcu olmayan bir hisse, onun haricinde yani dünyanın değişik ülkelerinde üretim tesisleri bulunan bir hisse, dünyanın arkadaşlar değişik ülkelerine 150'den fazla ihracat yapan bir hisse istiyorsanız işte bu hisse şişe camdır. Şişe camı arkadaşlar sonuna kadar izlemenizde yarar var. Bu video sizin için bence çok önemlidir. Ben normalde videolarımda yatırım tavsiyesi falan değildir söylüyorum ya. Gerçekten bu hisse arkadaşlar yatırıma değer bir hissedir. Geçmiş yıllarına baktığımız zaman 6-7 liraydı bu hissenin birleşmeden sonra. İşte Anadolu Cam, Paşabahçe Cam, başka ismini bilmediğim bir sürü Türkiye'deki arkadaşlar küçük firmaların birleşiminden de kaynaklanıyor. Ve firma gittikçe büyüdü, büyüdü, büyüdü ve şu anda dünyaya arkadaşlar artık hükmetmiş durumda. Sektörel olarak dünyanın ilk 5 şirketinde, üretim olarak ilk 5 şirketinden bir tanesi ve yakın dönemde arkadaşlar bir numaraya yerleşmek istiyor. Yaklaşık 12-13 milyarlık 2024 yılında yatırım hedefleri var. Hem Avrupa ülkelerine arkadaşlar yatırımlar yapacak. Macaristan'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden yatırımları olacak. Gürcistan'da üretim tesisleri var. Yani dünyanın değişik ülkelerinde arkadaşlar her yerde faaliyetleri var. Fiyat kazanç oranıyla, çarpanlarıyla ucuz bir şirket, ucuzda kalmış. 2023 yılında arkadaşlar yatırımcısına ağır bir şirket olduğu için yatırımcısına para kazandırmadığı gözükse de yani gerçek anlamda şöyle söyleyeyim. Yani şu anda hedef fiyatının üzerine çıkacağından ben eminim. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Sizden ricam videoyu arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Ondan sonra beğenin, paylaşın, destek olun. Bu hissenin gerçekleri nedir? Bunlara geçelim. Şimdi sektör olarak arkadaşlar Türkiye'de rakibi yok. Dünyada da ilk 5'te, sektör olarak ilk 5'te üretim kapasitesiyle, personel sayısıyla, Ar-Ge'siyle, ithalat ihracatıyla, üretimiyle, sektörüyle arkadaşlar dünyanın sektör olarak cam üretiminde ilk 5 şirketten bir tanesi. Borsa İstanbul'da işleme BIST 30'da işlem görüyor. Yani borsanın lokomotif şirketlerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Yani BIST 30'da ama arkadaşlar ağır bir şirket. Gerçekten işlem hacmiyle de ağır bir şirket. Yatırımcı sayısıyla da ağır bir şirket. Halka açıklık oranıyla da ağır bir şirket. Çarpanlarına göre arkadaşlar şu anda borsada En ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi. Dünyanın seçkin şirketlerinden bir tanesidir. Öyle söyleyeyim. Dünyada bilinen, biz tarafında her ne kadar bilinmiyorsa da dünyada bilinen bir şirketten bahsediyoruz. Türkiye'de arkadaşlar Atatürk'ün öncülüğünde 1935 yılında İş Bankası tarafından kurulmuş. En büyük iştirakçısı, yani ortaklık yapısına baktığımız zaman en büyük ortağı da arkadaşlar İş Bankası'dır, özür dilerim. Şimdi İş Bankası'nın sayesinde bu şirket arkadaşlar kurulmuş ve 1986 yılında da borsada işlem görmeye başlamış, halka açılmış ve arkadaşlar halkın da desteğiyle bu hissemiz bugünümüze kadar gelmiş ve dünyanın ilk dördüne beşine girmiş durumda. Şimdi piyasa değeri olarak baktığımız zaman dolar bazında 5,5 milyar dolarlık, yaklaşık 5,5 milyar dolarlık arkadaşlar şirketin piyasa değeri var. 44 tesiste aktif olarak üretim yapıyor. Bu tesislerin büyük çoğunluğu da arkadaşlar yurt dışında faaliyet gösteriyor. Onu da ifade edeyim. Dünyada arkadaşlar üretim tesisleri bakımından 44 ülke, 44 farklı tesisi olmasına rağmen 155 ülkeye de arkadaşlar ihracatı var. Yani dünyada ülke sayısına baktığınız zaman yani hemen hemen arkadaşlar yaklaşık yani 2024 yılında kuracak yeni tesisleriyle beraber dünyadaki ülkelerin çoğuna, bütün hepsine arkadaşlar ihracat faaliyetleri olacak. Halka açıklık oranı %47. Yani bu hissenin arkadaşlar pay oranına baktığımız zaman %47 halka açık. İş Bankası'nın payı da arkadaşlar %51. Diğer ortaklık yapısı da arkadaşlar 1.2, %1.2 de diğer şirketlerin ortaklık yapısı var. Dünyada arkadaşlar üretim faaliyetlerine baktığımız zaman düz cam üretimi konusunda dünyada 5. ülke konumunda. Yani dünyada düz cam üretimi bakımından ilk 5 sırada yer alıyor. Sadece düz cam üretimi mi yapıyor? Hayır. Ev eşyası camı üretimini yapıyor arkadaşlar. Cam ambalajı üretimi, soda külü üretimi, bazik klor sülfat üretimi, kromik asit üretimi arkadaşlar, otomotiv cam üretimi tüm dallarda dünyada ilk 5 sıralamada yer alıyor. Yani gözümüzle gördüğümüz, böyle dışarıya çıktığımızda işte gördüğümüz bütün cam sektörü, yani cam olarak gördüğümüz her şeyde arkadaşlar bu şişe camın payı var. Bu şişe camın katkısı var. Otomotiv camından tutun inşaatlardaki camlardan, pencerelerinizden, evdeki içtiğiniz çay bardağına kadar işte nasıl söyleyeyim, evdeki kavanozlara kadar aklınıza gelebilecek bütün cam üretimini arkadaşlar kim yapıyor? Türkiye'de bunun en büyük faaliyet alanı, sektör olarak üretimini yapan arkadaşlar Şişecam'dır, öyle söyleyeyim. Şimdi 6 milyar dolar arkadaşlar 2023 yılında brüt satışı olmuştur. Satış geliri elde etmiştir. Yani dolar bazında baktığımız zaman 6 dolar büyüklüğünde bir satış, brüt satış geliri elde etti. 26 bin çalışanı var şirketin. 14 ülkeye de aktif üretim tesisi var. Yani bu üretim tesislerinin arkadaşlar aktif olarak şu anda faaliyet gösterdiğini söyleyeyim. <clears throat> 2024 yılında Eskişehir'de yatırım projesi var arkadaşlar. Eskişehir'de kurulacak olan yatırım projesiyle şu anda bu şirketimiz Şişecam dünyada bir numara olmak istiyor. Ayrıca 2024 yılında, yani bulunduğumuz yıl içerisinde hem Macaristan'da hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni üretim tesislerini kuracağını söylüyor. Bunun için çalışmalarını başlatmış, Ar-Ge'sini başlatmış. Eskişehir'deki faaliyetlerini de arkadaşlar yakında devreye sokacak ve bu üretimleriyle dünyanın bir numaralı cam üretimi konusunda bir numaralı noktaya kadar gelecektir. Yani beklentimiz o yönde, öyle söyleyeyim. Bilanço durumuna baktığımız zaman satışlarında artışlar var. 2023 yılında arkadaşlar satış faaliyetlerinde bir sıkıntı yok. Karlılıkta da arkadaşlar dolar bazında artış var ama karlılıkta dünyadaki global anlamdaki işte bu savaş olaylarından falan kaynaklanan durumlardan ötürü karlılıkta artış olsa da, yani şöyle söyleyeyim, geçmiş yıllara oranla karı birazcık düşüş göstermiştir. Onu da ifade edelim. Yani gerçeği neyse onu söylüyoruz. Aktif karlılık, brüt kar, net kar arkadaşlar öz kaynaklarında olumsuzluk söz konusu değil. Hepsinde olumlu bir şekilde dolu dizgin şirketimiz yoluna devam ediyor. Şişecam arkadaşlar, yani fiyat kazanç oranı 7.76, piyasa değeri bölü defter değeri arkadaşlar 1.56, biliyorsunuz 7.76 15'in altındadır. 1.56 piyasa değeri bölü defter değeri 1.56 da 2.5'un altındadır. Yani şirket şu anda ucuzun da ucuzu. Diyeceksiniz hocam işte bundan 3-5 sene önce, 2-3 sene önce bu şirketin birleşmeden önceki fiyatına baktığınız zaman 6-7 liraydı. Bu fiyatlara gelmesi şu anda çok pahalı oldu anlamına gelmez mi? Gelmiyor arkadaşlar. Çünkü bu şirketin hedef fiyatları var. Şu andaki işte model portföylerde gördüğümüz hedef fiyatlarını birazdan paylaşacağım sizlerle. Gerçekten hani bu hedeflere 2024 yılında kesinlikle ulaşacaktır. Çünkü 2023 yılında bir durağanlık, şirketin normal şeyini, grafiğini açın, kendiniz de inceleyin. Yani bir yatay seyir göreceksiniz. Çok fazla tabii ki kar ettirmiştir. Yani her ne kadar şu anda durgunluk, yatay bir seyir Desek de kar ettirmiştir arkadaşlar yatırımcısına. Ama öyle büyük muazzam böyle diğer şirketlere göre muazzam bir şekilde kar getirisi olmamıştır. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar beklentimiz şirketin hem borsa anlamda hem yatırımcı anlamda hem sektör olarak güzel karlar getireceğini ve dünyanın bir numaralı şirketi olma yolunda hedeflerine ulaşacağına ben şahsen inanıyorum. Ödenmiş sermayesi 3 milyar TL'lik arkadaşlar. Şirketin borsada ödenmiş sermayesi var. Net karı 19 milyar TL'lik arkadaşlar. Şirketin son dönem net karı var. En son dönem karı ise 13,5 milyar TL'lik şirketin en son dönem karı var. Güncel fiyatı şu anda 48 lirada işlem görüyor. En düşük fiyatı 12 yıllık, yani son 1 yıllık verilerine baktığımız zaman en düşük fiyatı 34 lira 70 kuruşu görmüş. En yüksek fiyatı da 57 lira 45 kuruşu görmüş arkadaşlar. Yani yatırımcısının yüzünü güldürmemiş, %100 bile kar ettirmediğini görüyor son bir yıl içerisinde. Ama bundan sonraki süreçte hedef fiyat nedir? 140 lira ve üzerine çıkacağı bütün model portföyler bunu gösteriyor. Yani gerçekten sektör olarak rakipsiz bir şirket, muhteşem bir şirket. Yani diyeceksiniz hocam sen şirketi mi pazarlıyorsun? Evet, pazarlıyorum. Çünkü şirket ucuz bir şirket arkadaşlar. Yani bence küçük yatırımcı burada ekmek yemeli. Küçük yatırımcı bu şirkete yatırım yapmalı. Yani ben, sizler arkadaşlar, bizler küçük yatırımcıyız ve ucuz kalmış, kıyıda köşede kalmış. Yani kimsenin dillendirmedi, uyuya kalmış. Böyle arkadaşlar uyuyan dev gibi duruyor ve bu uyuyan dev arkadaşlar bir gün uyanacaktır. Bu şirket dillendirilmeden, işte kimse bilmeden farkına varma diyeceksin hocam o kadar insan yatırım yapıyor, bunun farkında değiller mi? Arkadaşlar borsada zaman zaman şirketlere böyle sıra gelir böyle. Yani gündeme taşınır bir şekilde, herkes dillendirir. Ondan sonra şirket prim yapar, uçuşa geçer. Uçuştayken siz ona binmeye çalışırsınız. Ama arkadaşlar hareket halindeki trene binilmez, duran trene binilir. Bence bu trene binmenin tam zamanıdır. Ben öyle düşünüyorum. Yani 2024 yılı içerisinde kısa hedef arkadaşlar 140 TL. Ondan sonraki süreçte zaten bu şirket prim yapacak. Hem borsada da prim yapacak, sektör olarak da prim yapacak. Yani çok güzel yatırımları var, ihracat faaliyetleri var. Arkadaşlar şirketin yani çalışan sayısıyla, Ar-Ge'siyle yani bir numaralı bir şirketten bahsediyoruz. Eğer ki yalan, uyduruk, kaçık bir şey söylediysem şirketin kendi web sitesine girin. Hiç farklı yerlere girmeyin ha. Kendi web sitesine girin. Yatırımcı bölümüne girin arkadaşlar. Hedeflerine, plan projelerine, şirketin faaliyet alanı ne, ne üretiyor, ne tüketiyor. Yani şirketin bütün çalışmalarını zaten Şişecam'ın kendi web sitesinde de ulaşabilirsiniz. Çünkü halka açık olan bir şirket.
Ve borsada işlem gören bir şirket olduğu için orada bütün verilerini açık şeffaf bir şekilde zaten paylaşıyor. Sizler de arkadaşlar orada o verilere ulaşırsınız. Ben sadece elçiye zeval olmaz misali bilgileri bir araya getirip böyle video halinde sizlerle paylaşıyorum. Yani orada zaten veriler var. Ulaşmak isteyen, böyle ben zahmetini çekmek istemiyorum diyenler beni izlesin. Yok ben kendim de araştırma yapmak istiyorum diyenler de arkadaşlar orayı açsın, baksın, incelesin. Kamu aydınlatma platformu haberlerine baksın, şirketin işte bilançolarını gözden geçirsin, kaba taslak böyle karı marı var mı yok mu, hepsi kendiniz de karar vereceksiniz, emin olabilirsiniz. Ucuz bir şirket, yani alınması gereken bir dönemde, çünkü zaten 2023 yılında arkadaşlar yani böyle çok fazla prim yapmamış, yani 34 lira 70 kuruştan yuvarlarsak 35 liradan 57 liraya çıkmış arkadaşlar. Yani şu anda da 48 lirada işlem görüyor. Bir de borsada böyle çok çabuk borsada sert düşüşlerde çok fazla etkilenmeyen bir şirket. Yani ani ataklar olur ya, günübirlik olaylar, işte uluslararası anlamda böyle olaylar falan olur, borsada böyle sert düşüşler olur ya. Bu ağır bir şirkettir. Yani bu şirkette öyle sert %10 %10 düşüş falan bekleyemezsiniz. Ani yükselişler de bekleyemezsiniz. Ama kademe kademe %1, %2 her gün her gün diye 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 bu üstüne koyup arkadaşlar yeni zirve yapacaktır. Yeni zirveyi de kırdıktan sonra yeni zirveler oluşturup hedef fiyatına ulaşacaktır. Benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz işte kanalıma abone olun, destek olun, paylaşın sosyal medya hesaplarınızda. Daha fazla kitleye ben de ulaşmak istiyorum. Bilinmek istiyorum, izlenmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube platformunda bir YouTube AdSense geliri üzerinde bizler de burada paylaşımlar yaptığımız sürece oralarda arkadaşlar izlendikçe reklam gelirleri elde ediyoruz. Eğer ki siz de birazcık da olsa katkı sunmak istiyorsanız, yani çok fazla sizi yormasa lütfen, hani zahmet olmasa paylaş butonuna tıklayın kendi sosyal medya hesaplarınızda, ki kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmak istemiyorsanız bile sosyal medyada gruplar var arkadaşlar. Oralarda paylaşıp katkı sunabilirsiniz. Sadece sizden istediğim şey bu. Hepinize bol kazançlar diliyorum.